Gururla dolu daha nice yıllara 5 Ocak. Bu yıl gazetemizin 23. yıl onurunu yaşıyoruz. Her zaman olduğu gibi bu yılda Türkiye'yi Adana'da buluşturduk. Siz değerli Adanalılar sayesinde kentimizin kurtuluşunun 100. yılında adı kentin kurtuluşuyla da özdeşleşmiş olan 5 Ocak gazetesi tam 23. yaşını kutluyor. Bu gazetenin tüm çalışanları imtiyaz sahibi Savaş Çokduygulu'yla bir ailedir. Bunu gururla söylüyorum. Biz de bu gazetede emek vermekten, fikir işçisi olmaktan mutluyuz. Her sabah aynı heyecanla gazeteye gelen, her sabah kent için ne yapabiliriz ve kentimize nasıl katkı koyabiliriz sorularıyla yaptığımız gündem toplantısıyla Adana sevdamızı pekiştiriyoruz. Ben bu gazetede bu yıl tam 8 yılı geride bıraktım. Bundan sonra da Savaş abiyle bu kapıyı kilitlerse bir gün birlikte gideriz ancak. Kelepçeliyim çünkü, hem de gönülden. Üzerimde emeği çoktur Savaş ağabeyin. Bugünlere gelmemde her kilometre taşında imzası vardır. Her konuda bilgisini, birikimini, tecrübelerini paylaşmıştır benimle. Beni her zaman motive etmiş, hep daha iyisini yapmam için teşvik etmiş, çıtayı her sene daha da yükseltmiş ama ne olursa olsun hep arkamda durmuştur. Onu anlatmak kelimelere sığmaz. Hedefimizi daima yukarı, daima daha iyiye doğru taşımayı ondan öğrendik. Okurlarımızın takdir ettiği bütün başarılarımızın arkasında hep o vardır. Bugün Türkiye'ye ve Adana'ya damga vurmuş çok önemli konuklar gecemize katılıyorsa şayet, bu kıymetli konuklarımızın gecemize teşrifleri onu sevdikleri içindir. O sahnede konuşurken bütün salon gururla alkışladı. Biz daha çok gururlandık. Hele o şu sözleri ifade ederken gururumuz ikiye katlandı. 5 Ocak gazetesi sadece Adana için var olmaya ant içmiş bir yayın organıdır. İşi gücü Adana'dır. Biz çamura, çirkefe ve şantaja asla bulaşmamayı önce kendimiz, sonra Adana adına söz vermiştik. 23 yıl önce verdiğimiz bu sözümüzde ısrarla ve inatla omurgalı bir duruş sergileyerek duruyoruz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın ki durmaya da devam edeceğiz. Bizim bu gazetede ortak paydamız Adana sevdası. Var olan sevdamıza dair filizler yine Savaş Çokduygulu'yla birlikte yeşerdi, büyüdü ve hemşerilerimiz sayesinde bu filizler koca bir çınara dönüştü. Bu nedenle de gururlanıyoruz ve bu gurur hepimizin. Her bir Adanalı'nın, her bir 5 Ocak okurunun. Adanalılar 5 Ocak'ı gönüllerinde ayrı bir yere koydukları sürece kalbi bu kent için atan her bir yazarımız, her bir çalışanımızla huzurlarınızda sadece habercilik yapmaya, halkın doğru haber alma özgürlüğünü sağlamaya azimle ve kararlılıkla devam edeceğiz. 23. yılımızda yine ilk günkü aşkla ve heyecanla, sizin desteğinizle her gün yine, her gün yeniden.